Merhaba arkadaşlar. Bugün SQL Injection'ın ilk olarak teorikteki ilk dersi bu. Bu ders boyunca SQL Injection'ı iki part yapmak istiyorum açıkçası. Bu SQL Injection'ın teorik bilmemiz gereken ilk videosu. İkinci videoda da uygulamalı kısmına geçeceğiz. Uygulamalı kısımda biraz SQL koduna bakarız. Ondan sonra SQL Injection'dan nasıl faydalanabiliriz, bunlara bakarız. İlk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu yazının zaten ben linkini SQL Injection Note, yani bir önceki kısımda verdim. İsterseniz bu yazımı okuyarak de dersi dinleyebilirsiniz. Veyahut da bu yazımı bakarak, okuyarak, mesela login kısmında SQL Injection demişim. İşte yorum satırlarından bahsetmişim. İşte SQL Injection'ı tespit etme kısmında bak birkaç bir şey açıklamışım. İşte SQL'in türlerinden bahsetmişim. Ve benzeri ve benzeri birkaç bir şey anlatmışım orada. İsterseniz yazımı okuyabilirsiniz. Olabildiğince önemli şeyleri, işte gerçek hayattan da kendimin de yararlanmış olduğu şeyleri orada paylaşmaya çalıştım. Yakın zamanda YouTube kanalımız da olacak. Oradan YouTube, Twitch gibi platformlar üzerinden canlı yayınlar açarak hem bu ekibi bir kısma toplamaya çalışıyoruz bu alanda ilgilenenleri, hem kursumuzu alanları. Tekrardan söylüyorum. Kursu alan arkadaşların bana ulaşması gerekiyor. Çünkü şöyle, bu kursu aldığınız zaman sizi bir Telegram ve Discord grubuna alıyoruz. Telegram grubumuzda inanılmaz ya da çok fazla kaynağımız var. Yani kitap kaynaklarımız var. İşte NASA'nın siber güvenlik kursuyla alakalı bir kaynak var. Ayrıca NATO'nun yine bu alanda hazırlamış olduğu bir web sitesi üzerinde bir kurs var. Bunu orada paylaştık. Bu gibi bir sürü işte yerli Türkçe bir siber güvenlik uzmanı yazmış olduğu ücretli ama ben ücretini aldım. Onu kendi Telegram grubumda paylaştım. Yine aynı şekilde buna benzer ücretli olan uygulamaları, işte kitapları, PDF'leri, videoları orada ücretsiz bir şekilde Telegram grubumuzda paylaşıyoruz. O yüzden bu kursu aldığınız zaman lütfen benimle iletişime geçin. İlk olarak SQL nedir sorusunu biraz cevaplayalım. Çünkü injection'dan önce bir SQL ne ya sorusu gelir her insanın aklına. SQL açılımı neydi? Structured Query Language. Türkçedeki karşılığı da sorgu dili olan bu dil verileri yönetmek ve tasarlamak amacıyla veri tabanlarında kullanılıyor. Bir alt dil aslında kendisi.
Ama şöyle bir sorunumuz var. SQL birçok kişi tarafından programlama dili olarak bilinse de aslında bir programlama dili değil. Bir sorgu dili kendisi. Arada ufak ama önemli bir fark. Bilgisayar ortamına aktarılmış ama işlenmemiş bilgileri veri tabanına eklemede yardımcı olarak kullanılır. Genel anlamda SQL kurulumu bir hayli zor, hatta kurulumu kadar kaldırması da bir hayli teknik bir konu. SQL başlı başına zaten şöyle söyleyeyim, yani web taban, işte web zafiyetleri kısmında SQL başlı başına hani bir konu ya, hani şöyle bir ay çalıştım hadi SQL'i çözdüm diyemiyorsunuz çünkü inanılmaz. Yani şöyle göstereyim, ilerleyen kısımda zaten detayına gireceğiz bunların. Login kısmında mesela kullanılan bir SQL'imiz var. İşte tespit etme kısmını geçiyorum hemen. İşte Union türünde var. Error based var. Boolean based var. İşte bypass teknikleri var. İşte time'lar var. Content ile alakalı var, var, var. Yani anlayacağınız aslında sadece bir kurs boyunca SQL Injection'ı bile anlatabiliriz. Çünkü inanılmaz büyük bir konu. Ve şöyle söylüyorum. Hem şu an günümüzde çok yaygın, yani çok tehlikeli bir zafiyet bu arada. İnanılmaz derecede çok tehlikeli bir zafiyet. Yani geleceği de aslında çok tehdit eden bir zafiyet. Yani biliyorsunuz ki artık neredeyse her web sitesi, her sistem bir üye kaydı alıyor ve tabii veri tabanı kullanılıyor. Bundan ötürü baya baya insanları <laughs> yoracak, sıkıntıya sokacak bir zafiyettir kendisi. Hani veriler çalındı deniyor ya, işte örnek veriyorum mühendis datası falan fistan. İşte oradaki veri tabanındaki bilgileri geçiriyorlar onlar da. <laughs> Yani normalde bu tarz konulardan çok bahsetmememiz gerekiyor. Bu arada SQL kendi içerisinde ayrılıyor. İşte MySQL var, Oracle var, MS SQL var. En çok bunları duyacaksınız. Tabii ki diğer farklı SQL'ler de var. İşte Firebird gibi. Ama en çok hayatta, yani şöyle söyleyeyim, en çok karşınıza çıkacak olanlar MySQL, Oracle, MS SQL. Yani ben daha farklı bir şeyle daha denk gelmedim. Genellikle hep bu SQL uygulamalarıyla, veri tabanlarıyla denk geldim. Uygulamaları diyorum ya. Onlarla hep karşı karşıya geldim. Peki diğer bir sorumuza geçelim. SQL Injection nedir? SQL Injection, SQL sorgu dilini kullanarak veri tabanı üzerindeki bilgileri görüntüleyebildiğimiz, yeni veriler ekleyebildiğimiz, silebildiğimiz, listeleyebildiğimiz, işte üzerinde yetkilerimizin olduğu oldukça tehlikeli bir güvenlik açığı. Bu güvenlik açığı sayesinde sistemin veri tabanına kayıtlı e-posta, kredi kart bilgileri, adresler, ad soyadlar, Yani aklınıza gelecek bütün her şey, telefon numaraları, fotoğraflar, yani bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Bütün her şeyi ele geçirebiliyorsunuz daha doğrusu. O yüzden yani en sıkıntılı açıklardan bir tanesi kendisi. Bu zafiyette etkili bir şekilde faydalanmak için iyi derecede SQL ve veri tabanı bilgisine ihtiyaç vardır. Çünkü SQL dediğim gibi baş başına büyük bir ders, uzun bir ders. SQL sorgularını az buçuk anlamanız, bilmeniz gerekiyor. Veri işlemi olanı bilmeniz gerekiyor. Ezbere işlem yapamazsınız. Ya mesela örnek veriyorum. Burada belirli başlı kodlar var. Sadece bunları kopyala yapıştır yaparak bu açığı her seferinde çalıştıramazsınız. Her seferinde analiz edip diğer web zafiyetlerine de sitenin bize vermiş olduğu tepkileri, işte kodları biraz analiz edip ona göre tepki vermek durumundasınız sizler de. Genel olarak SQL Injection böyle. Başlı başına büyük bir sorun demiştik. Bir sonraki derste bu biraz daha teorikte SQL Injection nedir, işte ne işe yarar gibi basit soruları cevaplamak için kullandığımız bir teknik eğitim videosuydu. Aslında login kısmında login bypass adlı bir saldırı kısmına mı ne koydum onu? Büyük ihtimalle saldırı kısmında. Login kısmında SQL Injection'ı anlattım ama bir daha isterseniz ufak bir değinirim bununla alakalı. Bununla alakalı zaten bir video çekmiştim. O yüzden bunu şu an arka plana atıp ana SQL'ini anlatma kafasındayım. İsterseniz login kısmındaki SQL Injection'ı tekrar farklı bir video ile anlatırım. Şimdi diğer uygulamalı derse geçiyoruz.